Bu dedi Amerika'dan çok insanlar gelecek dedi. Bunun annesi dedi uzaylı.
Haberler de yazıyor zaten abi. doksan bir kişi oradan.
Ha yazıyor.
doksan bir kişi
Ha,
Haberlerde yazıyor.
Anlat dedi buraya bir fotoğrafı getirip dedi. Anlat bakayım sen şöyle. Nizam abi nereye gidiyor? Nizam abi aşağıda. Şey mi? Başka bir var mı? Yok.
Son haberlerini izliyoruz.
Meyveş nine yani bizim bildiğimiz kadarıyla çok iyi bir insandı. Oğulları okumuş. İki tanesi Almanya'da yaşamış, vefat etmişler. Bir tane Alaaddin işte burada mezarı olan. O Amerika'da bu uzay astronotlarını kontrol ederdi. En son onları gönderdi. doksan iki binli yıllarda Amerika'da yılın annesi seçildi Meyveş nine. Ve oradan buraya çok insanlar gelecekti bu Meyveş nine. Yalnız Sürmene'nin muhtemelen ağırlayamayacağını tahmin ettiler. O zaman söyledikleri yani bu evde yaşamışlar işte. Ürtüyor. Kendi vakıfları var. Kendi vakıflarına zaten genel olarak şey yapmışlar. Evi müze olarak yapmayı yaptılar. Evin içi böyle yani aynı eski bir şeyde. Yani neler var ne yok onları bilmiyorum evin içinde ama evin içi müze olarak şey yaptı bunu. Ev böyle duruyor yani müze olarak yıkılmadı. Kimseye vermiyorlar. Kesinlikle satış yapmıyorlar. Yani yok. Kendi vakıfları varmış. Kendi vakıflarında kendilerinin vakıflarına ait öyle devam ediyor.
Büyüklerimizin bize anlattığına göre eski zamanlarda e, şifa dağıtırdı. Şifa dağıtırdı derken e, daha öncesinde mahallede kırık çıkığı olan, e, bir e, hastalığı olan Meyveşne'den öğüt alırdı e, diyebiliriz.
Herkes
Örnek bir insandı, evet.
kalmış.
Mezarların üstü daha öncesinde İslami usullere uygun mezar yapılmıştı. Daha sonrasında bir sabah kalktıklarında e, mezarın kazıldığını gördüler. Zaten daha önce de e, Alaaddin Yıldız'ın vasiyetini, vasiyeti üzerine biz öldükten sonra mezarımızın üstünü kapatın. E, Amerikalılar gelip e, burada bir D N A araştırması yapmasın, onu engellemek amaçlı vasiyetinde mezarımın üstünü kapatın denmişti. Daha sonrasında onu haklı çıkartacak olay olunca e, mezarın üstünü bu şekilde kapatıldı. Alaaddin Yıldız'ı, e, Alaaddin Yıldız Meyveş Nine'nin torunudur. Meyveş Nine e, Alaaddin Yıldız'ın uzay NASA üstünde buluşu olduğu için e, bu zekasını nereden almıştır araştırmasına girince babaannesi Meyveş Nine'ye e, gelinmiştir. Uzay NASA üstünde buluşu olduğu için belki o söylemlerden uzaylı Meyveş Nine denmiştir.
Masada
Alaaddin Yıldız e, uzay NASA üstündeki buluşu hakkında e, buluşu var diye biliyoruz. E, arada sırada gelen giden oluyordu ama çok detaylı bu civarda oturmadığım için çok detaylı bilemiyorum.
Tek başına yaşardı, onu da biliyoruz. E, mezar oradaydı, e, tek başına bir mezardı. Sonradan e, o mezar Bir anıta çevrilmek istendi. İşte bir dernek kuruldu. İşte e, uzaylı dendi. Yok ışık yanmış, ışık sönmüş geldiği zaman bunların hiçbir gerçek değil gerçekten. Yani hani isterdik bizim de böyle bir e, hikaye burada olsun. Burası e, bununla ünlensin, gelenler olsun. Dediğim gibi konunun başka tarafında ben uzak değilim bu konulara ama bu kadıncağızın bunlarla hiçbir alakası yok. Arazi bunların hepsi. Şimdi vakıfa bağışlanmış gerçi. Evde müze ev haline getirilmek isteniyor ama öyle de kaldı.